Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs oynayacağız. Hangi takımı seçsem diye bakıyordum. Bursa'da arkadaşlar şimdi alınır mı bilmem. Çok paraları olmadığı için şimdilik orayı seçmeyeceğim. Arkadaşlar ama ya da Bursa'da başlayacağız. Ya da arkadaşlar ben seçip geliyorum. Evet arkadaşlar. Kariyer Trabzonspor'da başlayacak. Şimdi transferlerle başlayalım. Teknik direktör kariyerimize. Markovic istiyorlar. Zaten gerçekte de kiralık. Gitsin hadi eyvallah. Neden şimdi? Bunu neden yaptınız? Ve arkadaşlar aklımda en güzelinden bir plan var. En pahalı oyuncumuz kim? Ya da nerede Gomez? Arkadaşlar Ronaldo. Ya da arkadaşlar hem Ronaldo hem Neuer. Arkadaşlar şimdi ilk hedefimiz Neuer. 17 milyon avro. Ama arkadaşlar ondan önce benim bildiğim genç bir futbolcu vardı. Size de öneririm. Mineiro. Mineiro. Min. Hayır arkadaşlar, buradakilerden hiçbiri bizim aradığımız değil. Kesinlikle bunlara da inanmayın. Benim aradığım oyuncu arkadaşlar sonda çıkmış Max Mineiro.
En az 91 oluyor. Hatta gen potansiyelden gösterelim arkadaşlar. Burada 88 yazıyor besbelli. Orada onun yanında birini daha görmüştüm. O da potansiyelli olabilir. Onu ve arkadaşını da deneyelim. Etiyopyalılar Birliği'ne. Ay, Etiyopya nereydi ya? Eritreli Forvetler Birliği'nin ilk oyuncusu kötü çıktı. Bunu da deneyelim arkadaşlar. Potansiyeli olmayan hepsini yollayacağız sonuçta. Ve arkadaşlar adam yok, gelmemiş. Adamlar rezil arkadaşlar. Rezil oldular. Diğerleri 100 bini geçmiyor. Ben onlara toplam 200 bin avro verdim ya. Kandırıldık arkadaşlar. Ama nedense içimden bir ses Maxi Gomez'i sat diyor. Gomez yok. Buradaymış. Arkadaşlar diyorum ki Neuer'i almayalım da genç bir oyuncu alalım. Mevki girmedik ya. Bir simülasyonda Trabzon Van de Voort'u aldığına şahitlik etmiştim. O yüzden neden olmasın? Ama siz de çok istiyorsunuz ya. O kadarı nasıl verelim, ayıptır sorması. Tamam genç an Martinez. Hayır hayır. Bütün parayı kaleciye ödemek istiyorum. Bir El Şanvi gördüm arkadaşlar. El Şaravi sandım. Diyorum o kaleci miydi? Aslında arkadaşlar bir Vaçik yok değil. Yok mu şöyle ucuzundan biri diye bir yokluyorum. Yok. Bir 30 keş üstü yapalım. Arkadaşlar kararım benim.
Aha. Hemen arkadaşlar ilerletip. Evet arkadaşlar, transferleri tamamladım. Kadromuz böyle. İşte dünyanın en pahalı transferleri böyle. Spoiler'a gerek yok şimdi hocam. Ama yine de bir göstereyim. Zamanı geldi sonuçta. Ülkenin en pahalı transferini biz yaptık arkadaşlar. 30 milyon avroya Karim Adeyemi'yi getirdik. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci full bizden arkadaşlar. Dünya sıralamasına bile girdi. Spoiler vermemeyi o yüzden istedim arkadaşlar. En ucuz transferimiz bile listedeydi. Hatalı olmayan. Parantez içinde hatalı olmayan arkadaşlar. Ve kadromuz böyle. Neyse hadi arkadaşlar. Süper Kupa finali. Maç başlıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bir hatamız var. O kadar para ödediğimiz Adeyemi kaçırdı. Penaltı ve gol. Karim Adeyemi. Sağlam yatak ve Thomas Vaclik. Arkadaşlar atağımız var. Busquets. Vurdu gol. Sergio Busquets. Hem de şu Max Mineiro transferi hatalı değildi arkadaşlar. Onu demeyi unuttum. Ve yine bir atak. Grande Marek. Grande Marek ve gol. Mükemmel bir free kick golü Grande Marek'ten. Arkadaşlar Sivas'ın da sağlam bir atağı var. Hakan Arslan. Enjiye. Ve maç bitti 3-1. Adeyemi, Busquets, Hamşik. Süper Kupa şampiyonu biziz arkadaşlar. Arkadaşlar biz almadık Ronaldo'yu, Dortmund'lara gitmiş. Neyse arkadaşlar, size potansiyelden bir şey göstereceğim. Bakalım en çok kimin potansiyeli varmış. Arkadaşlar Adeyemi demişken bir başka bir geleceğin yıldızı olan bir forvet yedeği geldi aklıma. Eminim arkadaşlar işimize çok yarayacak. Ama şu an bile param yetmiyor ona. O yüzden Doğucan Haspolat'ı satacağım.
Yanlış bir transfer yaptım. Ve arkadaşlar Mathys Tel Trabzonlu oldu. Arkadaşlar merak edenler için Mathys Tel transfer fiyatını göstereyim ama listede yok. Ama haklıydı yani. Listedeki transferin belki %50'si falan bizim yani sonuç olarak. Trezeguet. Trezeguet. Mükemmel gol arkadaşlar. Aynı bir free kick. Enis Bardi bir süre yok. Geleceğin yıldızı Mineiro oyuna giriyor. Arkadaşlar Marek Hamšík'ten mükemmel bir serbest vuruş golü. Grande Marek. Arkadaşlar maç bitti. Skor 3-0. Karim Adeyemi, Trezeguet, Marek Hamšík. Jonathan Gomez 507 bin avroya geldi. Değerini biraz üstüne aldık gibi. İşte Grande Marek. Karim Adeyemi. Güzel bir füze.
Üstüne atmıştı. Ama kandırmış beni.
Vurdu gol oldu. Dal kalkar, kartal sarkar, kartal sarkar, dal kalkar.